Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Önce tabii ki Trabzonspor'da sakat oyuncularda son durum nedir? Önce Vanspor maçımız var, ardından önemli Göztepe maçımız var. Takımdaki genel hava nasıl, onu sizlere aktaracağız. Ardından da transferle ilgili önemli detaylarımız var. Onları sizlere aktarıp videomuzu noktalamayı planladığımızı sizlere söyleyelim. Arkadaşlar çarşamba günü saat 20'de Vanspor'la kendi evimizde karşılaşacağız. Dün de biraz bahsettim. Rotasyon bekliyor muyum? Tamamen rotasyonlu bir kadroyla çıkacağını Fatih Tekke'nin düşünmüyorum. Ama bazı bölgelerde aşırı yük binmesinden dolayı bazı oyuncularda sakatlanma riskine karşılık olarak rotasyon bekliyorum. Bu kim olabilir derseniz Onana'nın yerine Onur Alp olabilir. Örnek veriyorum. Mustafa Eskihellaç'ın yerine Arif olabilir. İşte ileride çok fazla forma şansı bulamayan Sikan ve Cihan Çanak olabilir. Stoper'de Serdar ve Baniya ikilisi de olabilir. Bunlardan bir tanesi de olabilir. Tamamen rotasyona gidersek arkadaşlar bir kaza kurbanı olabiliriz. O yüzden dikkatli olmak lazım. Dün de söyledim. Abdullah Avcı döneminde bir Adana Demirspor maçı. Adana Demirspor o zaman Süper Lig'de değildi. Penaltılarla elendiğimiz bir kupa maçını hatırlıyorum. O yüzden çok ciddiye almak lazım. Ya Vanspor alt ligdedir, kolay yeneriz mantığını asla ve asla benimsememiz lazım ki hele hele bu tür maçlar tek ayaklı ve telafisi olmayan bir maç. İster istemez alt liglerde oynayan oyuncular da Trabzonspor'u eleyebilmek adına, kendilerini Türkiye gündemine oturtabilmek adına, konuşulabilmek adına tabii ki Trabzonspor'u saf dışına bırakmak isteyeceklerdir. O nedenle ben dengeli bir kadro bekliyorum. Evet, lig maçlarına nazaran 5-6 tane değişiklik bekliyorum. Çünkü bizim pazar günü de arkadaşlar deplasmanda bir Göztepe maçımız var ki bana göre bu sezonun en önemli maçlarından bir tanesi. Evet, Fenerbahçe ile oynadık, Galatasaray ile oynadık ama diğer takımlar içerisinde arkadaşlar hem kadro açısından bakıldığı zaman hem oyun hem sistem açısından Göztepe bu ligin önemli takımlarından, iyi oynayan ekiplerinden bir tanesi. Son maçı 2-1 kazandılar Antalyaspor karşısında ve Taha Altı kardeşinde çok güzel bir kafa golü var. Ben Taha'yı gönderirken Trabzonspor'u çok feveran ettim. Çok isyan ettim arkadaşlar. 2.4 milyon artı Taha'yı verdik. Aldığımız Orsic ortada yok. 1 lira para kazanmadık. Para da heba oldu. Sakatlık geçir. Tabii bir sakatlık olacağını kimse kestiremez ama döndükten sonra da bir türlü beklenen o randımanı veremeyince bir anlamda oyuncuyu bedava verdik. 2.4 milyon euro da arkadaşlar buhar oldu. Uçtu gitti çünkü oyuncudan hiç faydalanma şansımız olmadığını söyleyelim. Arkadaşlar şunu da hemen belirtelim sizlere. Sakat oyuncular var. Tabii Savic'i bekliyoruz. Acaba döner mi diye ama henüz takımla birlikte çalışmalara katılmadığını ifade edelim. Bu hafta içerisinde Göztepe maçında Olay cezalı.
Olay'ın yerine Fatih Tekke, Buşari, Folcarelli, Muçi mi yapar? Yoksa stoper bölgesine Batagov'un yanına Baniya'yı alıp Okay'ı orta sahada mı değerlendirir? Şunu söyleyeyim, Okay'a inanıyor. Bakın Okay'a Fatih Hoca inanıyor. Benim bakış açım farklı. Sizin bakış açınız farklı. Ben Okay stoper olmaz diyorum mesela. Oynuyor. Oynuyor ama görüyoruz arkadaşlar. Fatih Hoca ona inanıyor, güveniyor. Olsun diyor. Sonuçta bu takımın teknik direktörü Fatih Hoca. Kararları veren de Fatih Hoca olduğunu söyleyelim sizlere arkadaşlar. O nedenle orada orta sahada tabii olay olmayınca Folcarelli'nin dönüşü var. Orada Buşari, Folcarelli, Muçi de yapabilir. Okay, Folcarelli, Muçi de yapabilir arkadaşlar. Ama Buşari'den bilmiyorum. Fatih Hoca memnun mu değil mi ama yavaş yavaş çok beklenti içine bizi soktu. Yaptığı açıklamalarla büyük beklentiler içine girdiğimiz Buşari artık yavaş yavaş 11'e dönmeli diye düşünüyoruz. Biraz daha oyuncuyla ilgili fikir sahibi olabilmek adına. Savic bakalım biraz zor gibi görünüyor arkadaşlar. Ama Folcarelli zaten son müsabakada yedek kulübesindeydi. Hani riske edilmedi. Konya maçı biraz sıkıntıya girse belki oyuna sonradan girebilecek bir konumdaydı ama 3-1 kazanınca Fatih Hoca Felipe Augusto'yu da riske etmedi. Diğer bir isim Folcarelli'yi de riske etmediğini söyleyelim. Tabii ki Göztepe maçına bir 11 kişilik kadroyla çıkacağız ama dediğim gibi bu maç arkadaşlar şunu söyleyeyim. Evet, Konya maçı açısından baktığımız zaman hani pozisyon zenginliği açısından iyiydi. İlk yarı biz kötüydük, ikinci yarı biraz daha iyiydik ama ikinci yarında belli dönemlerinde oyun üstünlüğünü rakibe verdik. Biraz ön alan baskısı yedik, onu da söyleyelim sizlere ama Göztepe maçı bence seyir zevki oldukça iyi bir müsabaka olacağını söyleyelim. İnşallah kazanan takım biz oluruz. Çünkü arkadaşlar akabinde biliyorsunuz Beşiktaş'ta içeride oynayacağız. O maça da moralli çıkabilmek adına inşallah Göztepe İzmir deplasmanından da Trabzonspor 3 puanla ayrılır diyelim. Arkadaşlar gelelim transferle ilgili detaylara. Trabzonspor'da transfer çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor. Şimdi başkanın daha önce söylemleri vardı. Hatırlarsanız şunu demişti, hani biz Ocak ayında yapmayı planladığımız transferleri aslında Aralık ayında bitirmek istiyoruz. Yani bu ay hareketli bir ay olacak. Bugün ayın 1 Aralık, yeni bir aya merhaba dedik. Başkanın söylemlerinden yola çıkarak bu ay hareketli olacağını söyleyelim. Hani transfer dönemi ama şu var. Genelde hep açıklamalar böyle oluyor ama bazen hesaplar istediğiniz gibi gitmiyor arkadaşlar. Bitti dediğiniz transferde pürüz yaşıyorsunuz. Alalım dediğiniz oyuncu da son anda hoca değişiklik yapıp istemeyebiliyor. Bunlar transferin genelinde yaşadığımız sorunlardan bazıları arkadaşlar. Ama keşke hani Aralık ayında her şey tespit edilse, Ocak başladı, tak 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 alabildiğimizi alıp gönderebildiğimizi gönderip yerli oyuncuları da kadroya katıp biz hazırız deyip aslında yola devam etmek lazım. Bugün Onuachu ile ilgili bir haber okudum arkadaşlar. Arokodare'nin performansı biraz Nijerya milli takımını düşündürüyormuş. Ve özellikle Onuachu'nun da golleri atması, skor üretmesi işte Nijerya milli takımı teknik direktörünün de dikkatini çekti. Afrika Kupası'na çağrılabilir gibi bir takım yorumlar ve açıklamalar var. İnşallah çağrılmaz. Bakın inşallah diyorum. Arkadaşlar Trabzonspor şu anda hani şunu söyleyeyim. Tabii ki o dönem içerisinde transferin belli bir bölümü belki yapılmış olacak. Bazı oyuncular gelmiş olacak. Onu bilemiyorum. Ama şu an biz santrafor aramıyoruz. Sadece Felipe Augusto'yla bu iş olur mu çok zor arkadaşlar. Hani dedim ya ben çok dengeli bir şeyimiz yok. Bazı oyuncuları aldığımız anda sıkıntı yaşıyoruz. Mesela bakın bugün Göztepe maçında olay olmayacak. Bakalım orta saha nasıl bir görüntü verecek? Bunlar tabii ki soru işaretleri ama Onuachu'yu çekip aldığın zaman ileride gol atabilecek, direnç gösterebilecek, hücumda en azından pozisyona girecek çok fazla oyuncu özellikleri yok. Çünkü kanatların işlemiyor. Merkezden gitme şansın yok. Hani o savunma arkalarına atılan bizim tipik aradığımız Marek Hamšík'ten beri bu yıl olmadı bir dahaki yıl gelir dediğimiz 8 numaranın yokluğu da çok bariz bir şekilde ortada ama dediğim gibi sizin benim düşündüğüm gibi Fatih Hoca düşünmüyor. Onun kafasındaki 8 farklı. Bakın 2 tane 6 numara gibi birini 8 numara olarak kullanıyor. Yani Folcarelli bakın 8 değil. Asıl mevki 6 numara. Artı Benjamin Bouchouari 6 numara. Olay 6 numara. 8 oynar mı? Oynar. Arkadaşlar oynamaz demiyorum ama tipik bizim beklediğimiz, kafamızda arzuladığımız bir 8 numara değil yani. İnşallah dediğim gibi yani Onuachu inşallah çağrılmaz Afrika Kupası'na. Çünkü arkadaşlar final dahi oynayacak olsanız en az 2-3 tane maç kaçırma şansınız var. Bazıları Afrika Kupası tam araya denk geliyor diyorsunuz ama arkadaşlar başlama daha erken. Son hafta yok bakın. Bunlar sondan bir önceki hafta maçtan sonra milli takım kampına gidecekler. Afrika Kupası'na gidecek olanlar. Bir de final oynadığın zaman bittikten sonra yani lig ara bittikten sonra 1-2 hafta daha final oynarsan kaçırma şansın var. Yani 3-4 hafta olmayabilir bu oyuncular. Bakalım yani özellikle Onana arkadaşlar, Onana gitti mi ne olacak? Şimdi düşünüyoruz. Hani bu maç acaba diyoruz Vanspor maçında Onur Alp olur mu? Fatih Hoca mutlaka düşünüyordur diyorum ama bir şekilde bu gençlere güven vermek lazım. Çünkü gittiği anda şaşkın ördek gibi ortada kalmamalı arkadaşlar. Uğurcan varken de bu yapıldı. Bakın Uğurcan varken de kupa maçlarında hep o Uğurcan oynatıldı. Yani genç oyuncuları da sakatlıkları vardı, şuydu buydu evet. Ama yani sakat olmadıkları dönemde de bu oyuncularla ilgili en azından biraz onları alıştırma lazım. Yoksa hiç oynamadan hadi buyur kardeşim Hadi çık oyna, maç kurtar ya da iyi bir performans sergile diyemeyiz arkadaşlar. Alıştırmamız lazım onları diye düşünüyorum. Şimdi gelelim transferle ilgili detaylara. Arkadaşlar şimdi Trabzonspor şunu söyleyelim. Angulo isminde çok ciddi ama oyuncu için istenen rakamlar tam olarak benim kulağıma gelmiş değil. Ama şunu söyleyeyim, Trabzonspor'u zorlayacak rakamlar. Neden? Aslında Anderlecht aman aman oyuncuyu satma taraftarı değil. Ama talip gelmiş. Tamam kardeşim, bu oyuncunun örnek veriyorum. Ederi 7-8 ise 15 milyon euro. Örnek veriyorum. 12 milyon euro. Hani bu paraları Trabzonspor verir mi? Bence vermemeli arkadaşlar. Bakın acele ediyoruz. Evet. Kanatlarda sıkıntı var mı? Var. Angulo iyi bir oyuncu mu? Evet. Ama verilen rakamlar çok yüksek. Bakın biz özellikle Oleg Bey alırken de büyük beklenti içine girdik. Aa, harika adam, çalım geçiyor, dripling iyi, süratli içeri giriyor, ayakları iyi, şu bu dedik. Arkadaşlar nerede Oleg Bey? Bir Kocaeli maçında biraz kıpırdadı ilk hafta. 13 haftadır biz Oleg Bey arıyoruz. Yani bu tür işlerde tabii ki inceleyip sık dokumak lazım. Karar verme noktasında net tavrı tabii ki vermek lazım ama dediğim gibi iyi araştırma yapmak lazım. Bir de hani bunu kendi içimizde çözebilir miyiz diyor düşünüyorsun ama yok. Zubkov da yok. Bakın Zubkov da geçen yılki görüntüsünü aratıyor. Acaba Sikan oraya monte eder mi? Ama Sikan'ı da monte ettiğiniz zaman arkadaşlar Şenol Hoca döneminde oynadı. Bana göre sırıtmadı da. Yani kenar forvetidir ama oynadı. Şöyle bir sıkıntı var. Biz kimi göndereceğiz? Buradan şunu anlamayın. Hakan Sikan'ı göndermek istiyor diye de algılamayın arkadaşlar. Ben kalmasını istiyorum ama biraz gerginlik oldu hocayla. Son maçta biraz buzlar eridi gibi ama şu da bir gerçek. Sikan'da kalırsa Nwakaeme'ye lisans çıkarılacak Visca'nın yerine kimi göndereceğiz? Oleg Bey gitmiyorum kardeşim ben dersi kiralık. Kimi göndereceğiz? Yani şöyle söyleyeyim. Matematik yapıyoruz ama belli bir noktalarda tıkanıyoruz. Evet, planlama var. 4 tane mevki konuşuluyor. Hani bunun ikisi yerli ikisi yabancı olabilir mi diye de bir detay var. Ama bakalım yani Nwakaeme olmazsa arkadaşlar bir tane kontenjan açılır. Ama dün de söyledim. Hatta bazı yöneticiler Nwakaeme sözleşme yapmayalım diyorlar. Bazıları yapalım diyor. Fatih Hoca da istiyor. Burada da bir ikilem var ama Fatih Hoca'nın takım iyi gidiyorsa arkadaşlar eli güçlüdür. O nedenle Fatih Hoca'nın isteği daha ön planda tutulacak gibi bir görüntü var. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Belçika'dan Trabzonspor'un bir tane daha arkadaşlar henüz ismini bulamadım. Bir kenar forveti daha gündemine aldığını söyleyelim. Fransa üzerinden gittik. Hatırlarsanız bakın şu anda Boga ile ilgili çok bir şey yok. Başkan bizzat kendisi bu transferi yürütüyor. Diğer bir isim de arkadaşlar biliyorsunuz Sait yine Fransız oyuncu biliyorsunuz Lens takımının oyuncusu. Orada Sait'le ilgili olarak da arkadaşlar şunu söyleyeyim.
Bir nabız yokladık. Oyuncunun menajeriyle bir görüştük ama orada da bir durma kararı aldık. Aslında oyuncu belki biraz kısa boylu ama bir santrafor. Kenarlarda da oynama özelliğine sahip. Şu anda biraz Belçika pazarı. İşte Anderlecht'ten Angulo ile birlikte bir başka oyuncu daha var. Ama dediğim gibi sona doğru yaklaşıyorum. Bugün ya da yarın o ismi bulabilirim arkadaşlar. Bulursam da sizlere aktaracağım. Orada da bir pazarlık halinde olduğumuz bir kenar forvet daha var. Hani dedim ya, Angulo iyi oyuncu ama maliyeti yüksek. Beklentiler çok yüksek. Oynayan bir oyuncu arkadaşlar. Ve Trabzonspor ister istemez sorun yaşamamak adına birkaç tane oyuncuyla daha belli bir noktaya gelmek istiyor arkadaşlar. Yani en azından pazarlık masasına oturup oyuncu ne istiyor, oyuncu gelecek mi, kulübünün beklentisine bunları en azından öğrenmek istediğini sizlere söyleyelim arkadaşlar. Bakalım sıcak gelişmeler olursa kenar forveti ile alakalı onları sizlere aktarıyoruz. Gelelim arkadaşlar Ümit Akdağ konusu. Yerli stoper. Dün sizlere ilk defa benim duyurduğum bir isimdi. Trabzonspor Alanyaspor'a bir ilgi kağıdı gönderdi. Oyuncuyu satar mısınız? Ne istersiniz şeklinde. Yani bir anlamda ilk görüşme yapıldı ve pazarlıklar başladı. Ama bu dün akşam itibariyle arkadaşlar şöyle bilgiler var. Özellikle Beşiktaş'ın da devreye girdiği yönünde bilgiler var. Şimdi oyuncu şunu söyleyeyim. Çifte vatandaş. Yani Romanya ve Türk vatandaşı. Romanya Ümit Milli Takımı'nda 10 maçta 2 gol kaydetmiş. A milli takım beklentisi var. A milli takımın geniş aday kadrosunda düşünülen bir isim ama henüz çağrılmış değil. Lucescu Romanya milli takımında oyuncuyu A takıma çağırıyor. Oyuncu henüz karar veremedi. Dün de söyledim, dünkü videoyu izlemeyenler varsa. Eskiden statü şöyleydi. Bir maç oynadığınız anda Romanya milli takımıyla Türkiye milli takımında oynayamıyorsunuz. Şimdi bu statü değişti. Maç sayısı 3'e çıktı. Örnek veriyorum. Romanya milli takımına tamam dedi. 3 maç oynadı. Sonra Türk milli takımı dedi ki ya kardeşim gel. Olmuyor. 3 maç orada oynadığı için oyuncu Türk milli takımında forma giyemiyor. Onun için biraz beklentide sol ayaklı bir stoper. Hatırlarsanız beni devamlı izleyenler, Abdullah Ercan'la yaptığım programları izleyenler, Abdullah Hoca birkaç hafta önce bu oyuncudan bahsetmişti arkadaşlar. Belki muhtemelen bizim Alanya ile oynadığımız, berabere kaldığımız müsabaka olabilir. Dikkat çeken bir oyuncuydu. Sol bekte de oynama özelliğine sahip. Bizim Fatih Tekke'nin dün de söyledim, yerli oyuncu isteği ve arzusu var. Çünkü hep yabancı yabancı zor arkadaşlar. Kontenjan tıkanıyor. Oyuncu alamıyorsunuz. Kafanızda planladığınız isimler, mevkiler var ama buralara transfer yapamıyorsunuz. Çünkü önünüzde bir kontenjan engeli var. Yerli oyuncu konusunda da ciddi anlamda girişimlerin olduğunu sizlere arkadaşlar en azından ifade etmiş olalım. Ve bakalım Ümit Akdağ konusunda Trabzonspor'un girişimleri sonuç verecek mi? Beşiktaş'ın da devrede olduğu bilgileri var. Sergen Yalçın'ın da ısrarla Ümit'i istediği yönünde. Bakalım. Tabii burada oyuncunun görüşü önemli ama kulübün isteyeceği bonservis bedelini de verebilmek adına bakalım hangi kulüp bu transferde öne çıkacak. Ama Trabzonspor tabii ki sadece Ümit Akdağ değil, başka isimler üzerinde de liste hazırlığı yaptı. Burada tabii ki önce yabancıları alalım. Kontenjanda tıkanırsak yerli oyuncu noktasında hani Sezon başı transferinde biliyorsunuz Taha Şahin gündeme geldi. Rizespor'un bek oyuncusu. Birçoğunuz belki ismini söyleme diyeceksiniz. Ben de çok alınsın gözünde değilim. Samet Akaydın ismi de gündeme gelmişti. Orada şöyle bir problem olmuştu Samet Akaydın, hatırlarsınız. Oyuncu diyor ki benim diyor opsiyonum var. Trabzonspor isterse giderim. Evet, bu opsiyon var ama sözlü var. Çaykur Rizespor'a başvurduğu anda Trabzonspor önümüze arkadaşlar bonservis bedeli çıkardılar. O yüzden o transfer sezon başı olmamıştı. O yüzden alternatif isimler var. Bakalım Trabzonspor hangi stoperi kadroya katacak ama görüntü itibariyle stoper yerli olma ihtimalinin şu an şu konjonktörde daha yüksek olduğunu da sizlere ifade edelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.